Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars komik anlar videosu izliyoruz. Ee, şey, neyse ki onu demirden izliyoruz. Hadi başlayalım. beş bin. Bir bakalım arkadaşlar.
Emin yanında da ben verim.
Geçmiş. Evet kardeşim var yanım. Arkadaşlar <clears throat> bu video elli like'ı geçerse daha fazla atacağım.
Ben çok sevinirim elli lanka.
Ben de. Hatta elli değil, şarkıyı sevdim. elli değil on beş abone. Bence Leon.
Ay, evet, Leon.
Tam tersi. Ee, Crow. Yok Leon, Leon, Leon. Leon.
Evet, Leon.
Tahmin ettiğim gibiymiş. Bu şarkıyı biliyorsanız yorum kısmına yazın adını. Çok ben biliyorum.
Aa, ama çok büyük.
Evet. Keşke böyle olsa, herkes tek yer birbirden. Birbirden.
Bir söyle mi?
Bu başka Brawl Stars, yani hileli.
Evet, hileli, ben biliyorum.
Böyle kendisine can verse aşırı zor olur. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ya bu nasıl hileli Brawl Stars? Nasıl buluyorlar bunu? Kostümü de farklı galiba.
Evet ya. Dur.
Öldüremez.
Öldürür.
What? What? What is this?
Nereden biliyorum? Buradan çek.
Arkadaşlar ya bu gerçek ya yalan. Ben kalırsa yüzde yetmiş beş doğru.
Hayır, daha çek.
Ya Crow ya şey arkadaşlar bu. Tahmin ettim.
Sen, sen ne olacak?
Arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni hesap açıyoruz. Bu video dediğim gibi on beş değil on abone geçerse Brawl Stars'ta daha bak dur hayır beş like geçerse ya da abonemiz yirmi beşe geçerse Brawl Stars videosu atacağım.
Hayır. On bir like istiyorum.
İyi bir hileymiş.
Aa.
Şarkı sevdim baba ama
Ceza falalayı kutuk pa hacalalı.
dur abim. Ya onu tekrar öldüremez yani. E, aa, arkadaşlar demin unuttum, bu bir yıl önceki bir video. Yani eskiden oyun böyleydi.
Ölmez tabii ki de.
Orada bir saniye. Orayı aa, gördünüz mü? Orası öyle. What? What? Merdiven öyle.
Ne var hemen öyle. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Dedi kardeşim arkadaşlar, anlamadıysanız.
Hadi arkadaşım.
Ay.
Ona hasar vermeleri biraz saçma olmuş mesela. Ama bu şarkıyı biliyorum.
Nasıl bir şarkı?
O kesin öldürür. Yo, dokuz yükse öldüremez.
Hmm, hadi alalım.
Dur.
Birinci kanalı.
Gel abim. Şarkı söylemeye gerek yok. Onu başka bir videoda söyleyebiliriz.
Ama bir söyleyeyim mi?
Metehan Hamza. Bekle.
Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Bekle abim. Bekle.
Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Bekle abim. At hadi at kazan. Ka kazan. Atmadım. Yani bu çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar. Bu şarkının adını biliyorsanız yorum kısmını yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya aklıma çok güzel bir şey geldi.
Oo, çok güzel bu.
Söyleyeyim mi aklıma bir şey geldi?
Bekle. Arkadaşlar bu Crow çok güzel.
Ben de benim bu kralı.
Yani.
Bir söyleyeyim mi?
Kostümler söyle abim.
Önceki videoda e, şarkı videosu çekelim mi?
Belki sonra. Biraz ses açayım. Ama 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 ama. Çok garip bir şarkı. Ne diyorsa artık biliyorum da adını bilmiyorum.
Mamanamacı.
Dur. İvan, İvan.
Ben bunu beğendim.
Hı. Bekle ben de.
Keşke benim üç tane arkadaşım olsa.
Hı hı. Çok güzeldi ya. Bir daha açacağım. Arkadaşlar çok beğendim ya. Beğendiyseniz bir tane like atın videoya. Beğendiyseniz iki yüz like'a geçelim. Geçemezsek bir şey olmaz. Bunu tutmak öyle zor ki arkadaşlar. Biraz biraz zor. Pam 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 pam. Gel yanıma abim. Bu gerçek arkadaşlar. Evet gerçek.
Ne olur arkadaşlar iki yüz like'a geçelim ya da iki yüz aboneye. Rusça daha bir de. Yok Bahar mı acaba Rusça mı anlamadım. Ve üç kişi birden. Uuu. üç kişi. üç kişi ne demek biliyor musunuz? Daha bir de bunu ya hesaplaşmada ya da şeyde yapmalı. Yıldız gücümü neydi adını unuttum.
Oh baby.
Çok iyi oynadı ama.
Evet.
Doğruya doğru. Konuş, konuşalım.
Ben çok beğendim. Çok güzeldi.
Konuşalım. Bre diyecek.
Ne?
Dur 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 dur. Bu neydi oğlum ya? Panik tam pam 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 pam. Panik tam. Arka Arkadaşlar bu arada kardeşim kulaklık takmıyor. O yakından dinliyor beni. Tam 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 tam. Panik tam pam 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 panik tam.
Çok güzel. Ben beğendim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ne diyor bu ya? <clears throat>
Aha.
Çok güzelmiş ya. Hasar görmüyor bir de, bu ne ya abi? Çok az görüyor. Ama şarkıyı çok beğendim.
Dur, bu çok garip bir Brawl Stars.
Hı hı. Ultisi durmadan geliyor. Sanki çimenler her şey adammış gibi. Otomatik de oluyor bir de. Hemen anda.
Evet, otomatik.
Bir saniyede.
Eymen.
Bekle. Bu ne ya?
Oha. Hileli Brawl Stars.
Robot olmuş.
Hileli Brawl Stars.
Hı hı.
Zıplayacak. Nereden bildim?
Bu ne şimdi, aşırı saçma bir şey. Bu nasıl şarkı? Ha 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 ha. Bu ne oğlum ya? Aşırı garip bir şarkıydı.
Aa, acıları elinde kalan tutu. Sıtı sıtı seni seni sıtı.
Abi öldürecekmiş onu. Çok kötü bir şey bu.
Hayır, o da seni seni kone.
Yapacak. Dur bekle.
Hadi sonra seni seni kone.
Abim dur. Şarkı söyleme. Bu ne? Merak ettim.
Arkadaşlar ultiyi hızlı atmak lazım Shelly tür karakterlerde.
Uuu.
Yavaş atıyoruz, ölüyoruz yani. O zamanlar bu mod var mıydı bir yıl önce?
Oo, mantıklı.
Evet. Bu, bu doğru arkadaşlar bence.
Mantıklı. Evet. Ama o da açık.
Hı hı.
Ben bunu, ben bu Brawl Stars'ı beğenmedim.
Hı hı. Akrep bence akrep burcu olduğunu söylemek istiyor. Ama bu konuda bu kadar karakter zor. Yani
Normalleşi çok iyi oldu. O bu bot. Ama botu benziyor.
hı hı, değil.
Botlu benziyor.
Değil abim.
Bu spam.
Dur.
Hı. Aa, çok güzel.
Bekle abim. Ne? Bu aşırı yani imkansız bir şey bu.
İmkansız.
Bu arkadaşlar ne hiç anlamadım. Aşı imkansız bir şey bu bence.
Pam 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 kam pam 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 kam.
Ne diyor bu ya?
Vallahi billahi bu video bitmek üzere.
Bekle. Dur. Daha var bayağı. üç dakika. üç dakika. Anlam anlamadım bundan hiçbir şey. Bu adam her videosuna böyle şeyler koyabiliyor. Savaşırken bence ölecek. Ölmedi. What?
Nasıl canı gitmedi?
Hı hı. Bu ne oğlum? Savaşı durduruyor onun sayesinde. Yük olduğu için sinirlendi. Diyor ki onda yük var da bende niye yok? Oo abi o ne? Yetmez bir tane.
Kafalar da yıkıldı.
Oo. Arkadaşlar o neydi? Dur bir.
Aa,
Bu da son olsun. Arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Beni görmek istiyorsanız bir saniye hemen açayım görüntümü. Evet arkadaşlar, buradayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
ben de buradayım.
Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle, hoşçakalın. Bay bay.
Bye.